Karşın Hikayesi kanalından merhaba, ben Serhat Yiğit Çetin. Kocaman bir kutu var önümde gördüğün gibi. Ev yapımı bira yapıyorsan, evde biranı kendin yapıyorsan otuz üçlük bira şişelerinin daha avantajlı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Hem taşıması kolay oluyor, hem de yaz ayında dışarıya götürdüğün zaman içmek için hemen e, ısınmıyor. otuz üçlük olduğu için içinde rahat oluyor, böyle keyifli oluyor. Küçük şişelerde böyle güzel oluyor. Ev yapımı birada, butik biradan e, otuz üçlük bira alabiliyorsun şişe. İstersen e, çeviraçları var, istersen pet şişeler de var. Ben cam şişe kullanıyorum. Yaz ayı geldiği için de e, sürekli devir daim yapacağım biralarımda. O yüzden ekstradan bira şişesi aldım. Bunun da açılımını yapmak istiyorum. otuz üçlük biranın şişelemesi biraz daha zaman alıyor, evet, ama buna değiyor. Butik biradan aldım. Fiyatını net olarak söyleyemeyeceğim çünkü değişkenlik gösteriyor. Cam şişe otuz üçlük koyu renk bira şişesi. Şöyle. Çok güzel şekilde paketlemişler bunu. Şöyle gördüğün gibi. Herhangi bir tanesini aldım. Bunların kapaklaması da kolay oluyor. Tam makine uyuyor bunlara. Bunların hem de en güzel yanı, bira içtikten sonra içine muhakkak suyu koyup çalkalayıp dökün, içindeki e, malzemeler gitsin. Çünkü küflenme yapıyor. Bunlar e, bulaşık makinesine rahatlıkla sığabiliyor. Ellikler e, çok zor sığıyordu. Bunları e, üstündeki tozu az birazcık içindeki pisliği de alması için makineye atabilirsin. Ama dediğim gibi altını çiziyorum. Bira içtikten sonra hemen kenara koyma. İçine iki defa su koy, çalkala ve dök. Kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Ben tatile gittiğim zaman e, mekanlardan otuz üçlük bira şişeleri toplamıştım. Sonra butik biradan almıştım. Şimdi bir daha aldım. Benim için otuz üçlük bira her zaman daha keyifli, daha güzel. Bunu özellikle söylüyorum. Sen de butik biradan alabilirsin. Fiyatlarına şu an bakabilirsin. Sanırsam doksan lira falan olması lazım, emin değilim. Bunlar depozitosuz. Bunları iade edemiyorsun büfeye. Sadece evde kullanmalık bunlar. Evet, otuz altı tane bira şişesi var. Bu tamamen yirmi üç litrelik bir birayı almıyor. Üzerine ekleme yapman gerekiyor. İster bunu bir tane kolye alıp devamında ellilik şişelere devam edebilirsin. İstersen iki tane otuz üçlük verip tamamını otuz üçlük bira yapabilirsin. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.